Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Kova burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Kovalar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşım. 11 Aralık haftası seni neler bekliyormuş buna bakacağız. Geçen hafta tamamlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Kendi şahsi işlerimden dolayı çekemedim, tamamlayamadım, bitiremedim. Bana kızdınız biliyorum ama maalesef ki yetiştiremedim. Bu hafta o yüzden haftaya hızlı başlamak istedim direkt. Hepsini tamamlayarak. İnşallah da bugün haftanın ilk günü pazartesi hepsini tamamlamış olacağız. Evet sevgili kovalar, haydi bakalım. Yükselen Güneş ve Ay burcu kova olanlar. Bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlar. Sizler de dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kolektife bir açılım, lütfen bunu da unutmayın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Almanız gereken mesajlar muhakkak vardır. O yüzden hani her biri uysun diye beklemeyin. Uyan da olacak, uymayan da olacak. Siz size uyanı alın. Sevgili kovalar, bakalım 11 Aralık haftası genel enerjilerde neler varmış. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Oradan yaptığınız yardımlarda sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor. Oradan takip edebilirsiniz. İletişim kurmak isterseniz Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Kova burcum, haftanın genel enerjilerine baktığımda. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yüreğinizde bir öfke var, bir kızgınlık var. Yani böyle dalgalı deniz gibisiniz şu aralar. Bir sakin, bir öfkeli, bir umutlu, bir umutsuz, bir yorgun, bir güçlü, böyle bir haliniz var. Ama son zamanlarda böyle buzdağı kartı diyor ki için bazı konularda alev alev yansa da dışın bunu hiç belli etmiyor etrafa. Belli etmemeye de çalışıyor olabilirsin. Ancak bu öfken olan konu her neyse ya da beklemede olduğun konu her neyse ya da kalbini ikiye bölmüş, yani için başka dışın başka, yüreğinde bir ateş varsa bile dışına belli etmiyorsun dedim ya. İşte o konu her neyse o konuyla alakalı bir hareketlenme olacak. Bir eylem, bir harekete geçme durumu söz konusu olacak. Bu hafta harekete geçeceksin olarak gözüküyor. Ekstradan bunların dışında bağımsız olarak aşık, şefkat, sevgi kartını verdi. Bu mevzularda sevdiğinde destek olabilir. Bu mevzuların yanı sıra kalben yorgunluğunla alakalı, bu mevzuların yanı sıra aşkla alakalıysa zaten tamamlanacaksın. Çünkü birbirinden ayrılmayan iki elin varlığından bahsediyor. Ve bu hafta diyor ki aşk enerjisini biraz yoğun ve yüksek hissedeceksin diyor. Evet sevgili kovalar. Klasik tarotla devam edelim bakalım bize ne diyecek. İmparator, Kılıç Ası, Kupa Kralı, Para Sekizlisi, Denge ve Kader Çarkı. Şimdi sevgili Kova burcu, burada ya beklediğin bir haber ya da hiç ummadığın anda gelen bir haber var. Şimdi bu haber statü sahibi güçlü birinden geliyor. Çünkü İmparator kartını veriyor. Aslında bu zamana kadar birçok hayal kırıklığı yaşatmış olabilir sana bu kişi. Ama artık bu sefer bir destek, elle tutulur bir destek de olabilir, ummadığın bir güzellik de olabilir. Ama sana maddiyatın kapısını açıyor. Sevgili kovalar, bu ay itibariyle, bu ayın özellikle de 10'undan itibaren, zaten 11 Aralık haftasına bakıyoruz. Onundan itibaren kadersel olarak artık bir şeyleri dengeye oturtuyorsun. Şifalandığın duruma geliyorsun ve maddiyatla alakalı da bir kapın açılacak olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Mahkeme, kılıç dörtlüsü, asa ası, kılıç onlusu, yıldız kartı ve ermiş. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili kovalar. Şimdi mahkeme kartı diyor ki çok gelgit yaşıyorsun, ikilemdesin. Zaten burada da verdi o gelgitlerini. Yani bir konudan bir eminsin bir değilsin. Bugün umutlanıyorsun, yarın vazgeçiyorsun, olmaz diyorsun. Şimdi bu zamana kadar ciddi yıkımlar yaşamışsın. Hayal kırıklıkları yaşamışsın. Umduğunu bulamamış, alamamış olabilirsin. Bunlardan kaynaklı da sürekli gelgit yaşıyor olabilirsin. Hani ihtimaller, senin kafandaki ihtimaller hep olumsuza gidiyor bu ara. Ama burada asası ve yıldız kartı diyor ki mucize gibi bir şey gerçekleşecek. O mucize gibi dediğim şey bir anda bütün sıkıntıların üzerine bir perde çekebilirsin. Çünkü dileğin gerçekleşiyor. Hem dileğin hem duan gerçekleşiyor dedi Ermiş kartıyla ve bu artık kesin bir başlangıç olarak gözüküyor arkadaşım. Yani bunun ardından inşallah bir hayal kırıklığı artık olmayacak olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kılıç altılısı, kılıç ikilisi, kupa üçlüsü, kılıç beşlisi, kılıç yedilisi ve Azize. Evet sevgili kovalar, şimdi burada arkadaşlar sanki bir can acısıyla bir gidiş, bir ayrılık yaşanmış olabilir. Sanki böyle birisi size ummadığınız bir ihanet etmiş olabilir yahut da bir ihanetin haberini alabilirsiniz. Hani siz bu ihaneti yaşamadıysanız çevrenizden birisi de yaşayabilir. Bu haberi alabilirsiniz.
Bir kaçış var, bir geri çekilme, bir uzak durma. Ama şöyle de bir şey var, bir dişil enerjiyle, sevgi dolu bir dişil enerjiyle alakalı olacak bir gelişme bu. Kan bağın olabilir, arkadaşın olabilir, bir ihanet gündeme gelecek. Bu gündeme gelen ihanetin arkasından sen kan bağın olan kişilerle birlikte konuşacaksın bu konuyu belki de. Ama bu dışarıdan bir olay. Çünkü kendi işlerinle ilgilenirken, evraktır, kağıttır, kürektir böyle işleri tamamlamaya çalışırken kendi telaşının arasında böyle bir haber alabilirsin. Çünkü burada diyor ki kutlamayla birlikte bu haber de geliyor. Yani senin zaferinle birlikte bu haber de geliyor. Gelen haberi ilk önce ikilemle karşılayabilirsin. Acaba diyebilirsin. Ama burada diyor ki acaba değil, o konuda bir netlik olacak ve bu konuda gündeme gelecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kupa Kraliçesi, Asa Dörtlüsü, Kupa Yedilisi, Kupa İkilisi, Kılıç Dokuzlusu ve Para İkilisi. Evet, bu kısımla uyumlanan kovalar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu an sıradan giden, hani böyle sıradan bir hayat, beklentilerini çok yüksek tutmadığın ya da her gününün aynı şekilde geçtiği sıradan bir yaşam biçimini gösteriyor. Ama burada diyor ki bir kız arkadaş ya da bir dişil enerji seni yanlış yönde yönlendirecek. Yönlendirmeye çalışacak. Gitmek istediğin yönden başka bir yöne yönlendirmeye çalışacak. Buna birazcık dikkat etmeye çalış. Herkesten akıl almamaya çalış. Şimdi şu kalbinde şu ikilem var. Acaba doğruyu mu tercih ettim? Ya da atacağım bir adıma istinaden acaba doğruyu mu tercih edeceğim? Acaba bu benim için doğru mu diye ikilemlerin olabilir. Kova burcum, bunu önümüzdeki iki vade içerisinde 2 gün, 2 hafta, ayın 2'si, 12'si, 22'si olabilir. Genel olarak söylüyorum. Aslında seçtiğin, yaptığın seçimin doğru olduğunu anlayacaksın. Ve bir anlaşma, bir uzlaşma gerçekleşecek, bir başlangıç gerçekleşecek ve sonrasında da artık dengeye oturtuyorsun olarak gözüküyor. Şimdi sevgili kovalar, aklınızdaki kişinin size karşı olan duygularına bakalım bu hafta. Evet, iletişim kurmak isteyenler Instagram Duru alt tarafı ulaşabilirler. Kova burcum, aklındaki kişiye baktığımda bazı konularda seni kıskanıyor. Paylaşmak istemiyor. Endişeleri var, kaygıları var. Karamsar düşünceleri var. Şimdi bütün bunlar zihninde olduğu için kendi bir boşluk içerisinde hissediyor. Bazen çaresiz hissediyor.
Ama kontrolü kaybetmemeye çalışıyor. Tamam, biraz basiretsiz görünüyor ya da hareket etmiyor olabilir. Basiretsiz davranıyor olabilir. Ancak burada aslında içten içe sana belli etmediği ama kıskandığı, korkularının çok olduğu, korkularından kaynaklı kıskançlık enerjisinde çok olduğu bir haftadan geçiyor. Ve burada kontrolü kaybetmemeye çalışacak. Çünkü geçmişte tecrübe edilmiş bir ayrılık var ve geçmişte yaşanan olayı tekrardan yaşamak istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Peki sevgili kovalar, işaret kartının size mesajı nedir, buna bakalım. Yenilenme dedi. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Senin hayatında karşına gelen yeniyi kucakla dedi. Evet sevgili kovalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun güzellerim. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Evet, güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.